Herkese merhaba dostlar. Yeni YouTube videomuza hoş geldiniz. Bugün son yıllarda yatırımcısını en çok yoran 4 hisseye bakacağız. Ereğli, Şişe, Sasa ve Hektaş bizlere eşlik edecek. Hadi hep beraber videoya başlayalım. Evet dostlar, videomuza hoş geldiniz. Dediğimiz gibi bugün yatırımcılarını gerçekten son yıllarda çok üzmüş 4 tane şirkete bakacağız. Bunlar sırasıyla Ereğli, Hektaş, Sasa ve Şişe olacak. Şimdi birinci hissemiz Ereğli Demir Çelik. Ereğli biliyorsunuz ki özellikle temettü yatırımcılarının son 3-4 yıldır gözdesi olurken ama son zamanlarda özellikle bu 2020 pandemi zamanında başlamış temettü emekliliği lafı, tabiri diyelim. Fakat insanlar aradan geçen 4 yılın sonunda çok daha bu tabirin aslında doğru olmadığını, yaptığı yatırımların aslında yaptıkları kendileri yatırımların hatalı olduğunu anladılar. Ereğli'ye baktığımız zaman 2021 yılından bugüne kadar 3 yıllık baktığımız zaman çok güzel bir yükselen bir trendimiz mevcut. Ve buradaki olan dostlar yükselen trend, bakın şurada destek, direnç, desteğe yakın tekrardan bakın direnç, destek, tekrardan bakın direnç seviyesi derken fiyatlamalar yani buradaki iki aralık arasında destek ve direnç aralığı devam ediyor. Tabii ki bu kısımlarda veya bu kısımlarda fiyatlamalar olan desteğin veya direncin altına veya yukarısına girebilir. Ama tabii ki bizler için önemli olan nedir? Kapanıştır. Kapanış her zaman bizler için esastır. Şimdi ise son kısma baktığımız zaman bakın dostlar buradaki olan destek seviyemiz çok güzel çalışıyor. Fakat bu hafta yani geçtiğimiz hafta tam olarak 3 yıllık trendin tam desteğinde kapattık. O da 23 lira bandı. Yani 23 lira bandı dostlar bizler için çok ama çok önemli bir fiyat seviyesi. Buranın altındaki kapanışlarda işler daha da dostlar ne olabilir? Ciddiye binebilir. Diğer taraftan bizler haftalıkta hareketli ortalamalarda baktığımız zaman dostlar burada da önemli bir husus var. Hemen onu da şöyle yapalım. Bunları kaldırıyoruz. Özellikle dostlar EMA 100 yani 100 haftalık hareketli ortalamaya baktığımız zaman da yükselen kanalın buradaki olan yükselen trendin desteğinin hemen altında da bizlerin 100 haftalık hareketli ortalama olan 22 lira 11 kuruş bizleri karşılıyor. Yani şu anda öncelikle bizlerin birinci istediği kısım tabii ki buradaki olan yükselen trend desteği olan 23 liranın kırılmaması. Her zaman buranın üzerinde kalmalıyız. Buradan bir tepki almalıyız. Tabii ki de bu hisse endeks için önemli hisselerden bir tanesi. Çünkü ağırlığı var. Ağırlığı olduğu için de bunun her bir hareketi bizleri de etkiliyor. Diğer bir taraftan da eğer bizlerin dostlar buranın 23'ün altına gelirsek tabii ki fiyatlama altına gelip tuzaklama yapıp tekrardan kanalın üzerine çıkabiliriz. Bu bir ihtimaldir. Ama bizler tabii ki ihtimallere baz alıp ama diğer taraftan da olan durumları da gözlemlemeliyiz. Eğer 23'ün altına gelirsek de 100 haftalık hareketli ortalama olan EMA 100 bizleri karşılayacaktır. En kötü bunun altına dostlar gelmemeliyiz. Şimdi ERL'deki durumlar böyle. Gelelim Hektaş'a. Hektaş dostlar geçmişte tabi bölünmeler filan oldu vesaire ama şunu söyleyebiliriz Hektaş ile ilgili 1 dolarlık olan hissenin 10 sente kadar düştüğünü görebiliyoruz. Tabii ki buradaki dostlar durum nedir? Yani bir hisse ederinden çok fazla yukarı doğru gidiyorsa ve bütün herkes onu konuşuyorsa tabii ki durumlar işte ya da temel verilerin çok dışına çıkmışsa sonuç baktığımız zaman bu oluyor. Şu an 18,5 liradan tabii hissenin bedelsizi var, bedellisi var ve benzeri o tarz durumlar olduktan sonra bakın 18 liradan hissemiz şu an 3 liralara gelmiş durumda. TL bazlı baktığımız zaman fiyat aralığına %80 bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz dostlar. Hareketli ortalamalara bakalım. Hareketli ortalama bizler için önemli. Bakın dostlar, şu anlık EMA 20, EMA 50, EMA 100, EMA 200 yani bütün hareketli ortalamaların hepsinin altında olduğunu görebiliyoruz. Aylıkta hareketli ortalamalara bakalım. Bizler için önemli olacaktır. Bakın dostlar, aylıkta baktığımız zaman da son kısımda 100 aylık, bakın 100 aylık direkt olan, hatta <laughs> normal büyük hisseler şunu deriz değil mi? 100 günlük, 200 günlük hareketli ortalama önemlidir. Burada 100 haftalık hareketli ortalama olan 3.65 seviyesini bugün destek olarak konuşuyoruz. Bu hisseden çıkarılacak çok fazla ders var baktığımız zaman. O derslerden biri nedir tabii ki? Düşen bıçak tutulmaz. Yani bir şey düşüyorsa dostlar zorlamanın bir anlamı yoktur. Trend bizler için her şeydir. Bir hissede trend net bir şekilde yükselen, düşen kanalın direncini yukarı doğru kırmadığı takdirde her bir hareket bizler için fake kalacaktır. Stop her zaman bizler için candır. Bir şeyi tabii ki teknik olarak alabiliriz ama tabii ki tekniğin yanında da biraz orta vadede alıyorsak o şirketin temeline bakmak gerekiyor. Yani aynı zamanda doğru yerden almayı da bilmek gerek. Şu anlık baktığımız zaman durum bu. Söylenecek bir şey yok. Düşen kanalımız, düşen trendimiz devam ediyor. Ne zaman buradaki olan trend yukarı doğru kırılır 4.5-4.60 seviyeleri şu anlık. O zaman bizler olumlu senaryoyu konuşabiliriz. Gelelim 3. hissemiz olan Sasa. Sasa biraz daha böyle hani mesela baktığımız zaman Hektaş'a göre biraz daha böyle ayakta olduğunu görebiliyoruz. Yani biraz daha baktığımız zaman sağlam kalıyor. Bu da bakalım zirvemiz bizlerin ortalama 10 liraymış. 10 lira fiyatımız varmış. Şu an hisse 4 lira bandına %60. Hektaş %80 düşmüştü. Sasa işte yatırımları ve benzeri biraz daha temel dayanan son zamanlarda biraz daha düzelttiği için %60 zirveden aşağıda. Sasa'da da baktığımız zaman dostlar çok fazla bunda da söylenecek bir durum baktığımız zaman yok. Bir hareketli ortalamalara bakalım.
Hareketli ortalamalara baktığımız zaman bakın 200 haftalık hareketli ortalamaya kadar gelmiş. Ortalama dostlar 4 lira bandı. Yani 4 liranın altı bizler için sıkıntı yaratırken 4 lira üstü her zaman güvenli bir alan. Son kısımda 3.60'lardan hem kanal desteğinden hem de 200 haftalığın altına geldiği için bir destek almış ama burada da baktığımız zaman dostlar kırmızı olan 20 haftalık hareketli ortalama direncine 4.5-4.40 seviyelerine takılmış. Bunda da böyle bir durum var. Yani 4 lira üstü yine güzel. 4.40 üstü biraz daha sert hareketler beklenip buradaki olan düşen kanal direncine kadar 4.80'e kadar belki gidebilir. Ama şu anlık baktığımız zaman herhangi bir olumlu bir durum yok. Ne zamanki trend bizler için kırılır o zaman evet bizler daha net, daha olumlu şeyler konuşabiliriz. Gelelim dördüncü hissemiz olan şişeye. Şişe özellikle diğerleri kadar çok fazla böyle zirvesinden düşmese bile yatırımcılarını gerçekten son yıllarda bu da çok fazla yordu. Burada 3 tane bizlerin bir aralığı var. Öncelikle bizlerin tepe aralığı. Bakın dostlar direnç, destek, direnç, destek, direnç ve buradaki olan destek kırıldı. Alt bant desteğine kadar fiyatlama geldi. Yani şişede 3 tane alan var. Bir eski zirve yatay aralığı, bir aradaki olan bakın dostlar buradaki olan desteğin kırıldıktan sonra direnç görevi görmesi, bir de bizlerin geçmişteki olan şuradaki yataylıktan gelen bir desteğimiz var. Yani 3 tane alanımız var. Yani burası 1 numara diyebiliriz. Buraya 2 numara ve burayı da 3 numara olarak adlandırabiliriz. 1 numara bizler için son kale. Yani ortalama 35 ile 37,5-38 lira bantları bizler için son kale olurken hemen yukarıda eski desteğin kırıldıktan sonra direnç görevi görme ihtimali olan 45 lira bandı 2 numarada bizler için güçlü bir direnç aralığı. Zaten daha sonra ise baktığımız zaman eski zirve olan 56 lira bantları dostlar 3. kutucuk bizler için önemli olacaktır. Bu tarz şirketler her birinde bizler için tabii ki önemli dersler veriliyor. Şimdi bakınca da şunu diyebiliriz. İşte hocam şişenin işi yatırımları var, işte dünyada çok iyi şirketler alanında çok iyi bilmem ve benzeri. Ama dostlar işte bazen baktığımız zaman borsamızda işte bazı şirketler temeli gerçekten yansıtıyor. Bazı şirketler temelden çok uçuk bir hareketlenmeye sahip olup tekrardan ederine geliyor. Bazı şirketler çok iyi olurken bir türlü onu yansıtamıyor. Dediğimiz gibi yani borsamızda özellikle burada hani birden fazla durum mevcut. Peki bunlardan bizler nasıl kendimizi koruyacağız? Yani dostlar riski azaltmak, portföy çeşitliliği yapmak, aynı sektöre yatırmamak, bir şeyde çok fazla ısrar etmemek, olumsuzluk varsa kenara çekip izlemek, farklı farklı fırsatlar aramak her zaman bizler için çok daha iyi olacaktır. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepiniz seviliyorsunuz.